Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere Altın 61 ödül törenine davetliyiz. Heyecanlıyım, neler olacak, kimler ne ödül alacak? Bu videoda bu galaya kimlerin geldiğini sizlere göstereceğim. Gürültüden de duyduğunuz üzere ödül töreni başladı. O halde hemen gidelim.
Altın 61 ödüllerinin daveti üzerine geldim ve YouTube deyince akla gelen ilk kişilerden olan Şeyda Erdoğan, Bebeğim Su, bayılıyorum kendisine ve yakın zamanda da makyaj markası çıkardı. Çok beğenerek takip ediyorum kendisini ve takdir ediyorum, başarıların daim olsun diyorum.
Ses geliyor mu?
Bu vlogda gördüğünüz bütün çekimler bana aittir arkadaşlar. Sevenlerinin yoğun talebiyle bu videoyu paylaşıyorum. Şeyda Erdoğan hakkındaki tüm samimiyetimle söylüyorum ki gerçekten çok sıcakkanlı. O kadar içten bir sohbeti vardı ki gerçekten ben tanıştığıma çok memnun kaldım diyebilirim. Tabii ki tek oturuşta en az 10 videosunu izlediğim Murat Soner olmasa olmazdı bu etkinlikte. Kendisiyle sohbet ettiğimde, yani tanıştığımda gerçekten çok şaşırdım. Çünkü videoların aksine aşırı pamuk kalpli biri bence. Birlikte bir dizi eleştirisi yapmak ümidiyle diyorum. Tabii ki mesaj butonumu çökerten bir fan grubu olan Özgür Deniz Cellat'la bu gala olmasa olmazdı. Kendisi gibi iddialı bir kombiniyle ödül törenine giriş yaptı.
Önümüzdeki yılda gene ben olacağım büyük ihtimalle. Onu bekliyoruz heyecanla.
Bakalım. Halkımızın oylamasıyla. Peki senin en merak ettiğin kategori hangisi?
Kendisi neşeli biri diyebilirim. Güler yüzlü karşıladı ve bu yolda başarılarını görmek beni çok mutlu etti. Başarıların daim olsun. Bu arada etkinliğe en geç gelen fenomenlerden biriydi. Burada onun açıklamasını yapıyordu sunucuya. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Bu tarz videoların devamını gelsin istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ki ben de böyle videoları siz sevenlere ulaştırabileyim. Bu arada arkadaşlar, hani Özgür Deniz Cellat'a bir kısım Deniz diye sesleniyor, bir kısım Cellat diye sesleniyor. Ben Cellat ismiyle kendisini tanıdığım için o şekilde hitap ettim kendisine. 2025'in en iyi TikToker'ı ben olacağım. Gene Altın 61 ödülünü ben alacağım diye bir iddiada bulundu.
Ben eminim ki bu iddiasını gerçekleştirecek.
Buraya bir tane alabilir miyiz? Küçük bir kırmızı halı röportajı yapacağım ama burada bakabilir misiniz? Tamam mıdır? Sanki.
Ne tarafa bakayım? Bu mu?
Evet.
Tamam.
Kameramız burada. Evet, şimdi yanımızda Dünyalar Tatlısı ve <laughs> gülüşüyle renk katan Yasemin Hanım yanımızda. Yasemin Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yine neşenizle, gülüşünüzle
Sağ olun. <laughs>
En unutulmaz anı.
2024'te mi?
Evet.
Ay bulamadım ya. Belki de 2024'ü silmek mi istiyorum nedir bilemedim.
Şöyle yapalım o zaman. En büyük sevinciniz diyelim.
Onu da bulamadım.
Vallahi mi?
2024 bende yok ya.
<laughs>
<laughs> Gerçekten. Hayır yok. Altın Kelebek aldığım zaman benim için çok özeldi. Çok etkilendim çünkü 11 yıldır beklediğim bir ödüldü. 11 yıl sonra geldi. Umarım hayatta hiçbir şey bu kadar geç gelmez bir daha ya. Bir 11 yıl daha bekleyemeyeceğim yani şu anda.
Efendim, Milli Piyango bileti.
Almadım, almadım.
Eskiden almayı düşünüyor musunuz?
Hiçbir zaman Milli Piyango bileti almadım. Çünkü bana hep şöyle hissettiriyor. Bu kadar çok insanın istediği şeyi kazanmak, ay bir nazardır ya o. Çok korkarım. Gerçekten o kadar insan istediği şeyi istemem yani.
600 milyonda neler yapılabilir? Bari onu söyleyin bize.
Yani parayı harcamayı bilen için çok şey yapılır. Ben bilmiyorum.
Kaç film çekilir onunla?
<laughs> Ben çok kötü para harcıyorum. Senin çekeceğin filme göre değişir. Bazen bir tane bile film çekebilirsin 600 bin lira. Eğer gerçekten çok kaliteli bir film istiyorsan. Evet.
Çok, çok örnek bir evliliğiniz var. Çok örnek bir ilişkiniz var efendim.
Umarım öyledir. Teşekkür ederim.
Buradaki mutluluk dengesini nasıl koruyorsunuz? Çünkü özellikle pandemiden sonra boşanma rekorları kırılmış.
Evet.
Yani
Çünkü pandemi aslında insanın sadece eşine değil kendine de döndüğü bir zaman dilimi. Geri dönelim, onu da alayım. Çok çok teşekkür ederim. Dur kuzum, bir ödül daha.
Tamam, ben de hemen yollayacağım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok merak etmeyin. Çok şıksınız öncelikle.
Sağ ol, beğendin mi?
Evet.
Sen daha çok şıksın.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Hep böyle olun. Yani hep böyle süslenmenize değecek güzel akşamlar olsun hayatınızda.
İnşallah. En merak ettiğiniz kategoriyi ben size sorayım.
Tabii ki. En merak ettiğim kategori aslında hepsini merak ediyorum ya. Çünkü düşünsene bir yıl boyunca bir şeyin çabasını veriyorsun, emeğini veriyorsun ve sonra o sizin gibi pırıl pırıl gençler tarafından ödüllendiriliyor. O yüzden hangi kategori olsa onu merak edersin ya. Burada değersiz bir kategori yok.
Siz ne kadar kararlı, ne kadar cesur, ne kadar kalbinizde vicdan ve içinizde iyilik varsa dünyaya da bunu yansıtacaksınız. Benim size olan güvenim tam.
Çok teşekkür ederim. Peki en merak ettiğiniz kategoriyi ben
Ya ben aslında en merak ettiğim kategori olarak değil, ben genel anlamda işini iyi yapanların ödüllendiriliyor olması bizler için de bir onur.
Esra Erol'la tanıştıktan sonra sıra tabii ki ödüllerini vermeye geldi. Neden beraber konuşurken video almadın derseniz de arkadaşlar o kadar güzel bir atmosferdi ki onu böyle bölmek istemedim. Sohbet etmenin tadını çıkardım diyebilirim.
Bunu da biliyorum bu arada.
Pardon. Buraya da bakabilirim. Kadrajım iyi mi? Şu anda yanımızda TikTok'un diyeyim artık. Sosyal medyanın biraz daha. YouTube diyeyim. Çok pardon. Evet. O yüzden söyledim. Kusura bakmayın. Evet, Ahmet Can Dündar yanımızda. Hoş geldiniz. Çok şık. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Çok şık görünüyorsunuz. Sana en merak ettiğim kategori soralım.
En iyi YouTuber.
En iyi YouTuber. Tamam. Peki yeni yıl yaklaşıyor biliyorsunuz. Yeni yıl dileklerini de alalım.
2025'ten dediğim sanırım 2024'ü unutmaması yani. 2024'ten ağır bir yıl olması için.
Buraya da bakabilir misiniz? Yanımızda şu anda influencerların kraliçesi diyebilir miyiz? Olabilir. <laughs> Feride var. Feride Özdinç yanımızda. Feride hoş geldin. Hoş buldum. Çok şık görünüyorsun. Teşekkür ederim. Bu geceye ne kadar hazırlandın? Yani ne kadar süre?
Ünlülerin kombini hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, şöyle
Şey ama da tam sıfıra sıfıra.
Yanımızda Onur Büyüktopçu var. Evet, yanımızda şu anda sevgili Onur Büyüktopçu var. Hoş geldiniz Onur Bey.
Hoş bulduk, merhaba.
Çok şık gözüküyorsunuz öncelikle.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. En merak ettiğiniz kategoriyi ben
Vallahi şu anda tabii tiyatro. Tiyatroyu merak ediyorum. Tiyatro benim için apayrı bir yerde ve tiyatrodan böyle bir ödül almak çok kıymetli. Ben 2020 yılında Yemekteyiz programıyla almıştım. Altın 61 ödülleri. Onun için de çok keyifliydi, güzeldi ama herhalde yılın en iyi erkek tiyatro oyuncusunu almak çok daha kıymetli.
Astrolojiye inanır mısınız?
Çok.
Çok.
Yani ders almayı falan düşünüyorum o derece.
O zaman size bir sürprizim var.
Eyvah.
Astrologlara göre 2025 aşk, sevgi ve evlilik yılı olacakmış.
O olabilir. Geçen sene aynı şeyi söylüyorlardı da olmamış. Ben ki bu ara teraziyim. Şu Senin astrolojin haritana bakarım, doğum haritana bakarım.
Vallahi mi?
Vallahi bilmiyorum neler çıkar senden, haberim yok yani.
2024 yılında özellikle de son dönemde hepimiz için çok zorlu, çok yıpratıcı geçti. Yani 2025 nasıl geçsin öyle sorayım.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan hoş geldiniz.
Ve tabii ki yılların sanatçısı Mustafa Keser olmasa olmazdı arkadaşlar. Gerçekten kendisiyle sohbet edebildiğim için, tanıştığım için çok mutlu oldum.
Peki malumunuz yeni yıl yaklaşıyor. Yeni yıl dilekleriniz nelerdir?
Aha.
Tüm sevenlerinize, tüm İstanbul Üniversitesi öğrencilerine.
Yani yani aslında konu, şimdi aslında ben bu tür etkinliklere pek katılmıyorum. Yani çok şey yapıyor, geleneksel birinci ödül töreni diyor. Geleneksel birinci ödül töreni filan. Ama siz gençler olunca
Tabii ki yılların sanatçısı Mustafa Keser'le tanıştıktan sonra bu anı ölümsüzleştirmeden olmazdı. Kendisi çok sevecen, çok yakın davrandı bize. Bu samimiyeti için kendisine ayrıca teşekkür ediyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda muhakkak düşüncelerinizi bekliyorum. En sevdiğiniz ünlü hangisi? Yorumlara yazın.
Yılmaz Hoca'ya çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Ödüllerin verildiği alana geldim arkadaşlar. Çekebildiğim kadar bu anları sizlerle paylaşacağım. Manifestliyorum, bir gün ben de bu ödülü alacağım. BKM Mutfak'ta birçoğumuzun tanıdığı yılın en iyi kadın komedyen oyuncusu Cemile Canyurt şu an ödülünü almak üzere sahneye çıkıyor. Gerçekten o kadroda en yetenekli bulduğum kadınlardan biriydi diyebilirim. Ödülünü sonuna kadar hak ettiğini düşünüyorum. Biraz kombinini yorumlamak istiyorum. Gerçekten siyah tercih etmiş. Abartıya kaçmamış, hem şık hem sportif. Puan olarak 10 üzerinden 7 veriyorum.
Bu yolculukta bana eşlik eden, beni buralara kadar getiren korsan taksicim Ferhat'a teşekkür ediyorum. Geçen sene programda bir ödül töreni parodisi oynamıştık, yani bir skeç oynamıştık. Bu da benim oradaki repliğimdi. Bu seneye manifestledim herhalde. Bireysel aldığım ilk ödül benim de ama 7 yıldır çok büyük, kocaman bir ekiple çalışıyorum.
Herkese iyi akşamlar. Ne kadar güzel gözüküyorsunuz ya. Ben buraya çıkmadan önce baktım, bu yıl 2 tane TikTok paylaşmışım. Bir karizmatik <laughs> olduğunu düşünüyorum o yüzden. Ama buradan ödül aldığım için çok mutluyum. Oy veren izleyicilerime çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Kombinini yorumlamak gerekirse gerçekten çok şık ve sade tercih etmiş.
Burada şu an annemle babam yanımda değiller ama bu serüvenimde en çok beni destekleyen onlar da, onlara buradan çok çok sevgilerimi gönderiyorum. Arkadaşlarım ve ablam, beni de desteklediğiniz için size çok teşekkür ederim. Teşekkürler.
Tabii ki yılın en iyi kadın fenomeni Yasemin Sakallıoğlu'na verildi. Kombinlerini yorumlamam gerekirse çok resmi buldum ama kendisi zaten ilerleyen kısımlarda bu tarzdan hoşlandığını söylüyor. Hatta bu tarz ödüllerde çok böyle şıkır şıkır giyinenleri de eleştiriyor. Bir iş kombini yapmış. Siz ne düşünüyorsunuz?
Herkese merhaba. Az önce çok güldüm. Çünkü hayatta en sevdiğim şey kusurdur. Nefret ederim kusursuzluktan. O yüzden o şaşalı, havalı ödül törenlerini de aslında hiç sevmem. En sevdiğim ödül töreni böyle samimi olan ödül törenidir. Bütün öğrenciler düğüne gider gibi giyinmiş. O kadar mutlu oldum ki. İşte gerçek samimiyet, gerçek sıcaklık budur ve bir şey söylemek istiyorum. Az önce bir oyuncu arkadaşımız dedi ki, aldığım ilk ödül dedi. Kendisine iyi geleceğini şuradan anlasın, bana ilk ödülü siz verdiniz. Evet. O dönem Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'da bir beslemeyi oynuyordum. Ve <laughs> siz bana yılın en iyi çıkış yapan oyuncu ödülünü verdiniz. Ve nasıl bir çıkışsa ilk filmim battı. <laughs> O yüzden bana inandığınız için, belki de bana ilk inanan sizsiniz neredeyse. Çok teşekkür ediyorum. Umarım hayatınız boyunca böyle bu yolları yürürken yanınızda hep size inanan insanlar olsun. Çünkü belli ki siz öyle insanlarsınız. Sizi de sizin gibiler bulsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sahneye Aybüke Çangal çıkıyor. Kombinine kaç puan verdiniz?
Merhaba herkese. Ay, burası çok heyecanlı her zaman. Geçen sene çok heyecanlanmıştım. Beni destekleyen herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Her zaman olun. Ve İstanbul Üniversitesi'ne, İstanbul Üniversitesi öğrenci teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar.
Aybüke sahnedeyken Ahmet Can Dündar <laughs> önümden geçti ve bu kareyi de sevenleri için eklemek istedim. Her anı istedikleri için.
Derya Pınar Ak. Ödülünü takdim etmek için sahneye davet ediyorum.
Derya Hanım'ın da sevenleri bana mesaj atmıştı. Onlar için de bu sahneyi ekliyorum. Kombinini puanlamam gerekirse 10 üzerinden 7 veriyorum.
İyi akşamlar.
Böyle köklü bir üniversitenin değerli öğrencilerinden bu ödülü almak benim için çok değerli ve çok gurur verici. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Destekleyen, oy veren ve bu yolda birlikte yürüdüğüm Sayın Ecem Balkanlı ve canım İkon ailesine de çok teşekkür ederim. Prens 3. sezonda görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar. Altın 61'den aldığı bu ikinci ödül. Yanılmıyorsam 2019'da Yemekteyiz programında en iyi erkek sunucu ödülünü almıştım. Bu da ikinci ödülüm. İstanbul Üniversitesi öğrencilerine Altın 61 ödüllerinde emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bir yılda yaklaşık 120 kez perde açtım ve aralıksız hem şehir içinde hem şehir dışında oyunumuzu temsil etmeye devam ediyoruz. Tiyatrodan korkmayın, tiyatro yaşatır. Herkese iyi akşamlar.
Ödül törenleri biraz anlamını yitirdi gibi geliyor. Belki birçoğunuz bunu hissediyorsunuz. Benim için o yüzden üniversite ödüllerinin ayrı bir yeri var. Çağırdığınız için teşekkür ederim.
Göz bebeğim, kader seni alnıma yazmış.
Kapanışı Yusuf Güney'le yapıyorum. Benim anlatacaklarım bu kadardı.
Arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadardı. Çok güzel bir davetti. Çok samimi, içten bir davetti gerçekten. Bu tarz videoların da devamı gelsin istiyorsanız videomu beğenin.